Zafere giden yolda Çete Emir Ayşe'nin cesaretiyim.
Topçu Mustafa Ertuğrul'un zafere giden yolda vazgeçmeden ilerlemesiyim.
Zafere giden yolda Gördesli Makbule'nin savaşçı tarafıyım.
Zafere giden yolda Halide Onbaşı'nın sesiyim.
Şerife Bacı'nın zafere giden yoldaki yardımsever kişiliğiyim.
Hasan Tahsin'in zafere giden yolda yaktığı ilk kıvılcımım.
Zafere giden yolda Seyit Onbaşı'nın güçlü karakteriyim.
Yörük Ali Efe'nin zafer yolundaki kararlılığıyım.
Zafere giden yolda Kara Fatma'nın korkusuz yüzüyüm.
Zafere giden yolda Şahin Bey'in mert kişiliğiyim.
Zafere giden yolda Hafız Selman İzbeli'nin vatan aşkına sahibim.